Betonarme binalarda perde duvar zorunlu hale geliyor. Türkiye Diri Fay Atlası güncelleniyor. 485 fayın deprem üretme potansiyeli araştırılıyor. Her okulda afet farkındalık eğitmeni olacak.
Türkiye olası depremler için her an teyakkuzda. AFAD Deprem Bilim Kurulu konunun tüm paydaşlarıyla bir araya geldi. Yeni projeler masaya yatırıldı, yol haritaları belirlendi.
Sahada uygulanabilecek 5 maddelik acil önlem paketi hazır. Bina deprem yönetmeliği güncelleniyor.
Depreme karşı dirençli, bir deprem sonrasında artık yıkılmayacağını bildiğimiz, öngördüğümüz farklı yapı türlerinde bina tasarımını da teşvik eden bir güncelleme çalışması şu anda yürütüyoruz. İşte özellikle betonarme yapılarda perde duvar zorunluluğu getiriyoruz. Çünkü perde duvar gerçekten kullanıldığında binanın göçmesini engelleyen en önemli yöntemlerden bir tanesi.
Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü, Türkiye Afet Risk Azaltma Planı kapsamında Diri Fay Haritası güncellemesini tamamlamak üzere.
Türkiye Paleosismoloji Projesi. Türkiye'de biliyorsunuz 485 tane diri fay var. Her bir diri fayın deprem üretme potansiyeli, eski deprem tarihçesinin bilinmesi son derece önemli. 132 fayın, önceliklendirdiğimiz fayların eski deprem tarihçesini anlamaya çalışıyoruz. Ve aslında dünyanın şu anda en büyük paleosismoloji projesini yürüten bir ülke ve kurum konumundayız.
Toplumda deprem farkındalığı da artırılacak.
Her okula bir afet farkındalık eğitmeni projesini yürütmek istiyoruz. Bunun pilot çalışmalarını değişik illerimizde gerçekleştirdik. Bu proje bittiğinde yaklaşık 70 bin civarındaki okulumuzda afet farkındalık eğitimi verebilecek eğitmenlerimiz yetişmiş olacak.